Belki de tutar mısın?
Tutarım. Zeynep başka araba. Ay otobüste de geliyor otobüste de. Asansör.
Ben de hep öyle diyorum dershanede falan hep otobüs lazım.
Evet arkadaşlar. Şimdi Zeynep karşımda duruyor. Biz şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Foba'ya geldik. Ses denemesi yaptık dışarıdan bu odanın sesi duyuluyor mu diye. Ama galiba anladığım kadarıyla duyuluyormuş. Yapacak bir şey pek bu hikayede yok. Ama olsun. Neyse şimdi şeye gelecektim ben. Niye gelecektim? Niye gelecektim ya? Ha, Fobo bizim uyanıktan daha çok beğendik.
Evet.
Hani ilk izlenim olarak bunu söylemek istiyorum. İnsanlarla ilgilenme olsun ve böyle özel oda oluyor. Şimdi az sonra göstereceğim. Olsun hani çok iyi bir ayrıcalık. Ben bayıldım ki bence Zento da bayıldı. Az sonra Zeynep'in de yorumlarını göreceksiniz.
Evet.
O şekilde. Biz tarih çalışacağız şimdi.
Evet. İnşallah başlayacağız.
Çünkü pazartesi günü tarih sınavımız var. Edebiyat da var ama edebiyatı kendimiz halledelim. Biraz edebiyatla uğraşamayız. Tarihi halledeceğiz. O şekilde öpüyorum. Şimdi Zeynep'in yorumlarına geçelim. Zeynep Hanım ile birlikteyiz arkadaşlar. Evet Zeynep Hanım, kütüphaneyle ilgili ilk görüşleriniz nelerdir?
Ben çok beğendim. Yani böyle giriş falan da çok tatlıydı. Çok güzel süslemişler aynı zamanda. O aramızda kalsın. Ondan sonra arkadaşlar çok beğendim kütüphaneyi. Yani uyanıktan daha güzel. Böyle bakar mısın şu tahtayı göster. Çok güzel. Yanımda tahta kalem olsaydı yazıp çizerdik.
Evet bu arada.
Şimdi biz tarih çözeceğiz arkadaşlar. Pazartesi biraz anlatmayalım anlatmayalım. O şekilde arkadaşlar sonra özetimizi yaptıktan sonra o videoyu izledikten sonra sessiz alana ineceğiz ve kahvelerimizi alıp işte orada güzel bir soru bir de sonra saat 6:45 gibi yani bir buçuk saat sonradan gideceğiz arkadaşlar bu şekilde.
Evet.
Bye bye.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Videonun 10 gün sonrasıyla karşınızdayım. Şimdi 10 gündür, hani normalde arka arkaya çekecektim videoyu ama belki 10 gündür yok. Neden yok peki? Hemen cevaplıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki video çektiğim zaman dediğim gibi sınav haftamda. Hala sınav haftası bu arada. Daha çarşamba gününe kadar devam edecek sınavlar. Neyse işte ben video çekmedim ve videoyu devam ettirmedim. Ama ve lakin dedim ki bugün devam ettirmem lazım. Ve o gün bugündür. Bugün günlerden pazar, yarın pazartesi ve yarın matematik sınavım var. O yüzden matematik sınavına çalışacağız birlikte bugün. Saat şu an 12. Ben bugün dershaneye gittim. Dershanede deneme falan filan vardı. İşte 11 denemesi. Ona girdim. Ondan sonra şimdi eve geldim. Bir az sonra tekrardan çıkmak zorundayım dışarı. Çünkü neden? Matematik için fotokopi alacağım ama kırtasiyeci yokmuş arkadaşlar yani. O yüzden bir yarım saate gelir diye düşündüm. Kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yaparız. Ondan sonra da matematik sınavına çalışacağız. Yani matematik sınavına çok fazla konu eksiğimin olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani hani yaparım ama belki birazcık daha soru çözeyim de tüm böyle iyice soruları anlamış olayım diye düşünüyorum. Biraz trigonometriye geri dönüp bakacağım. O kadar yani. Başka da aslında yapacak bir şeyim yok bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda saat 1 oldu ve daha fazla beklememeye karar verdim. O yüzden şimdi kırtasiyeye gideceğim. Çıktı alacağım. Bu şekilde.
Aldığım fotokopilerden iki testi falan çözdüm. Ondan sonra çok acıktığımı hissettiğim için kendime bir saniye şöyle bir yulaf yaptım. Bunu yiyeceğim ve bir yandan da Yargı izleyeceğim arkadaşlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben Yargı'yı daha önce hiç izlemedim. Hani gerçekten yayınlanırken izlememiştim. Nedeni ben de bilmiyorum. Ama ve lakin daha sonra dedim hangi dizi izlesem, hangi dizi izlesem aklıma Yargı izlemek geldi. Dedim onu izleyelim ve ne zaman başladım? Dün başladım arkadaşlar. Gece falan izledim bu arada, yani sardı bayağı. Biraz ama ilerleterek izliyor olabilirim hafiften. Şu an şöyle 17. bölüme geldim arkadaşlar. Bunu izleyeceğim. Bir yandan yemek yiyeceğim. O şekilde öpüyorum sizi.